Tedavi gördüğü hastanede mide kanseri nedeniyle hayatını kaybeden AK Parti İstanbul Milletvekili Markar Esayan'ın cenazesi dün toprağa verildi. Markar Esayan için Kumkapı Meryem Ana Patriklik Kilisesi'nde tören düzenlendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan da cenaze töreni için Kumkapı Merkez Meryem Ana Kilisesi'ne geldi. Patrik II. Sahak ve Başrahip Tatul Anuşyan'ın öncülüğündeki ruhani kurulun yer aldığı töreni Başepiskopos Aram Ateşyan yönetti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un yanı sıra törene İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Surp Pırgiç Ermeni Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı Bedros Şirinoğlu, Esayan'ın ablaları Nergis Erdik, Arşaluys Agopyan, kardeşi Sima Esayan da katıldı. Esayan'ın cenazesi Kumkapı Meryem Ana Patriklik Kilisesi'nde düzenlenen törenin ardından Şişli Ermeni Mezarlığı'nda defnedildi. Kadasetli Patrik II. Sahak törende yaptığı konuşmada, Markar Esayan iyi kalpli bir insandı. Bu cenazelerde herkes için söylenecek türden klişe bir iyi adamdı sözünden öte, onun nezaketini tamamlayan doğal bir özelliğiydi. Kutsal İncil'in verme konusunda sol elin sağ elinin ne yaptığını bilmesin, iyiliğin gizlice olsun esasına sıkı sıkıya bağlı olarak iyiliklerini çoğalttı dedi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkürlerini sunarken böyle bir katılımın Türkiye Ermenileri tarihinde bir ilk olma vasfını taşıdığını sözlerine ekledi.
Müteveffa yol arkadaşımızı bir kez daha tazimle yad ediyor, ailesine ve sevenlerine şahsım, eşim, milletim adına başsağlığı diliyorum. Ruhu şad olsun.
Amin.